Merhaba, bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün sizlere CORALAN 5 mg 56 film tablet hakkında detaylı bilgiler vereceğiz. Bu içerikte ilacın nasıl kullanıldığını, kimlerin kullanması gerektiğini, olası yan etkilerini ve dikkat edilmesi gerekenleri öğreneceksiniz. Hadi başlayalım. 1. CORALAN 5 mg nedir ve ne için kullanılır? CORALAN 5 mg, ivabradin içeren bir kalp ilacıdır. Kronik stabil angina, göğüs ağrısı ve kronik kalp yetmezliği tedavisinde kullanılır. İlacın başlıca faydaları şunlardır. Kalp atış hızını düşürerek kalbin daha verimli çalışmasını sağlar. Göğüs ağrısını hafifletir ve kalp krizine karşı koruma sağlayabilir. Kalp yetmezliği olan hastalarda semptomları iyileştirmeye yardımcı olur. Ancak bu ilaç yalnızca doktor veya eczacı önerisiyle kullanılmalıdır. İkinci, kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler. Kimler kullanmamalıdır? İlacın içeriğindeki maddelere alerjisi olanlar. Kalp atış hızı çok düşük olan hastalar, bradikardi. Şiddetli karaciğer yetmezliği olanlar. Akut kalp krizi geçiren hastalar. Hamileler ve emziren anneler, doktor kontrolü olmadan. Dikkatli kullanması gerekenler. Düşük tansiyon problemi olan hastalar doktor kontrolünde kullanmalıdır. Görme bozukluğu veya ışığa duyarlılığı olan hastalar dikkatli olmalıdır. Şiddetli böbrek yetmezliği olan hastalar doz ayarlaması için doktora danışmalıdır. Diğer kalp ilaçları ile birlikte kullanımda doktor gözetiminde olunmalıdır. 3. CORALAN 5 mg nasıl kullanılır? Önerilen doz. Doktorun belirttiği dozda kullanılmalıdır. Genellikle günde 2 kez, sabah ve akşam, yemeklerle birlikte alınır. Bol su ile yutulmalıdır, çiğnenmemeli veya ezilmemelidir. Alkol ile birlikte kullanımı önerilmez. Fazla doz alırsanız, aşırı yavaş kalp atışı, bradikardi, baş dönmesi ve yorgunluk görülebilir. Ciddi durumlarda hemen tıbbi yardım alınız. Dördüncü olası yan etkiler. Sık görülen yan etkiler. Görme bozukluğu, ışığa duyarlılık. Baş dönmesi, halsizlik. Yavaş kalp atışı. Mide bulantısı. Ciddi yan etkiler, nadir görülür. Şiddetli bradikardi, aşırı yavaş kalp atışı, bayılma hissi. Düzensiz kalp atışları, aritmi. Şiddetli alerjik reaksiyonlar, nefes darlığı, yüzde şişme, kurdeşen. Kan basıncında ani düşüş. Eğer ciddi bir yan etki yaşarsanız, hemen bir sağlık kuruluşuna başvurun. 5. CORALAN 5 mg'nin diğer ilaçlarla etkileşimi. Dikkat edilmesi gerekenler. Diğer kalp ilaçları ile birlikte alındığında kalp atış hızı çok fazla düşebilir.
Grapefruit suyu ile birlikte kullanılmamalıdır, ilacın etkisini artırabilir. Tansiyon ilaçlarıyla etkileşime girebilir. Bazı antibiyotikler ve antifungal ilaçlarla birlikte dikkatli kullanılmalıdır. Mevcut ilaçlarınızı doktorunuza bildirerek olası etkileşimleri öğrenmelisiniz. 6. CORALAN 5 mg'nin saklanması. İlacı 25 C'nin altındaki oda sıcaklığında saklayınız, çocukların ulaşamayacağı bir yerde muhafaza ediniz, son kullanma tarihine dikkat ediniz ve süresi dolmuş ilaçları kullanmayınız. 7. Aşırı kullanım durumunda ne yapılmalı? Aşırı doz belirtileri şunlardır. Aşırı yavaş kalp atışı, baş dönmesi, bilinç bulanıklığı, bayılma hissi, şiddetli yorgunluk ve halsizlik. Bu belirtilerden herhangi biri ortaya çıkarsa, hemen bir sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Yasal bilgilendirme. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amacı taşımaktadır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. İlaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Reklam ve işbirliği beyanı. Bu içerik herhangi bir marka, firma veya ilaç üreticisiyle reklam veya işbirliği kapsamında hazırlanmış değildir. Tarafsız ve bilimsel bilgilendirme amacı taşımaktadır. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız, videoyu beğenmeyi ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günlerde görüşmek üzere.